Geçen gün topluluktan kanallarınızı inceleyeceğimi söyledim ve bugün sizin kanallarınıza bakacağız. Ama önce CapCut Pro alabilmem için kanala abone olur musun? İlk kanalımız Kral Spike, kendisi 9 abone ve 10 videosu var. Çok da bir videosu olmadığı için shortlara bakmaya karar verdim ama açıkçası shortlarının hiçbir mantığı yok ve editler çok kalitesiz. Shortlardan devam etmek istiyorsan daha yaratıcı video fikirleri bulmalısın. Sıradaki kanalımız Waterwoodbox. Editleri eğer şablon değilse bayağı iyi ve mizah düzeyi fena değil. Kanaldaki Brawl Stars videoları güzel ama şu videolarda gözüken Woodbox denen şeyin ne olduğunu anlamadım.
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Ayrıca ekran görüntüsü alırken arka planı kırpmalısın çünkü böyle çok kötü görünüyor. Şimdiki kanalımız Adanalı Leri. Kendisinin videoları eğlenceli ve çoğunlukla kutu açma videoları var. Brawl Stars'ın yanında Stick War Legacy ile Country Balls videoları da çekiyor. Shortları bayağı iyi fakat kanal Brawl Stars kanalı olduğu için ben Stick War Legacy ya da Country Ball çekmesini çok uygun bulmuyorum.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Sıradaki kanalımız Donedis. Kanalın editleri gayet iyi ve kaliteli, ayrıca edet kanalı olduğu için içinde her türden video var ve bu da kanalın canlılığını arttırıyor, ancak kanala daha çok abone kazandırmak için sadece kuru kafa editi yapmak yerine farklı türde editlerde yapabilirsin. Şimdiki kanalımızın adı bilmem ne Brawl Stars. Kendisi Stick War Legacy ve Brawl Stars içeriği üretiyor ve sık video atıyor. Bu da çok güzel, benim gibi üşenip 2 haftada bir video atmıyor. Editleri de kaliteli. Video kısmına gelirsek orası biraz karışık. Çünkü nedense boktan videolarla mükemmel videolar aynı yerde, yani harika videolarla saçma videolar yan yana.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Saçma videoları silip kanalına çeki düzen versen izlenmelerin artabilir. Bir de kapak fotoğrafların ilgi çekici değil, bu yüzden daha sade ve dikkat çeken kapak fotoğrafları yapmalısın. Şimdiki kanalımızın adı Turta Atar. Kendisi oynayış videoları çekip yayınlıyor, biraz fazla toksik ve Dynamike Main oynayışı güzel ama bana sorarsan farklı türde videolarda atmalısın çünkü kanaldaki izlenmeler bayağı düşük.
Ronaldo, bike, PBD.
Eğer illa oynayış videosu çekeceğim diyorsan eğlenceli efektler ve müzikler eşliğinde bunu yapabilirsin. Sıradaki kanalımız Yağız Bese. Kendisi de Turta Atar gibi oynayış videoları çekiyor. Sanki bir sporcuymuş gibi videoları var ve galiba Frank Main eğer abone kazanmak istiyorsa bence kaliteyi biraz daha arttırmalı. Onun dışında videoları harika. Şimdiki kanalımızın adı Finax Bese. 856 abone ama bazı videoları gerçekten kötü, örnek olarak ekran kaydedicisi olarak Mobizen kullanmış ama buna rağmen özgüvenli olup kendi sesini kullanması iyi bir şey ve bir videosunu da benden özenerek yapmış.
Hepinize selam. Bugün sizlerle beraber dünyadaki en sıkıcı şey veletlik.